Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Halil İbrahim'in yepyeni muhteşem görüntüsü geldi. Halil İbrahim'in en son fotoğraflarıyla karşınızdayız. Neler baş veriyor arkadaşlar? Olay yaratıcı şok fotoğraflarını hemen sizlere de sunmaktayım. Halil İbrahim'in muhteşem tatilden yepyeni görüntüleriyle sizlerin önündeyiz. En olaylı yaratan fotoğraflarıyla sizlere sunmaktayım. Yepyeni müthiş fotoğraflar için kanalıma keşfedip abone olursunuzsa sevinirim. Yepyeni özel görüntülerimizi sizlerle de bölüşeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler.